Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Sizler için Barrio 6 tane maçı analiz etti. Bunların eline boyuna tercihlerini, sürpriz tercihlerini, kartlarını, kornerlerini özel bahislerle sizlerle beraber olacağız. Lütfen videomuzu beğeniyorsanız beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz dostlar. Varsa eleştiriniz onları da yazabilirsiniz tabii ki. Evet, hoş geldin Barrio, nasılsın?
Bulduk Keşko'yun herkese selamlar arkadaşlar. Yine güzel bir pazar fikstürle sizlerin karşınızdayız. Çok güzel maçları yorumladık. Günün en çok takip edecek maçlar üzerinden değerlendirmelerimizi yaptık. Videonun içinde hem Beşiktaş'ın maçı hem de Fenerbahçe maçında arkadaşlarımız analizlerine duyacaklar. Yine birkaç maça skor anlamında değineceğiz. İlk yarısı da değerlendireceğimiz bazı maçlar olacak. Videodan takip ederken aklınıza gelebilecek bazı seçenekleri de söylemeye çalışacağız. Videomuza beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz. 8000 aboneye ulaştık. Abone olan herkese de teşekkür ediyoruz. Umarım daha çok abone sayısına ulaşacağız. Bu videoda beğeni ve desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Evet dostlar, kanala hala abone olmadan izleyenler varsa onların abone olup bildirimini açarsa daha fazla içeriğe sahip olacağını söyleyelim. Günün özellikle ikilileri maçlar başlamadan birkaç saat öncesinde paylaşılıyor. Oradaki başarı oranımız çok çok iyi. Abone olup bildirimini açmanızı tavsiye ederiz. Ve bugün özel bir skor yarışmamız da var. Fenerbahçe Göztepe maçı. Hem analizini de birazdan yorumlayacağız. Ama bu maçın skor tahmini yapan dostlarımız arasından doğru bilenleri özel Telegram grubumuzda bir hafta boyunca ağırlayacağız. Fenerbahçe Göztepe maçı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet Barrio, hemen zaman kaybetmeden maç analizlerine başlayalım. İlk maçımız Antalya Spor Beşiktaş Solskjaer. Çok iyi bir maçla başladı Atletik Bilbao karşısında. 4 gol attı. Gerçekten çok iyi bir Beşiktaş vardı. Bugün de onun izlerini görür müyüz?
Bilbao maçı ekstrem bir maç mıydı değil miydi? Tabii bu maçla da biraz alakalı olabilir. Solskjaer ilk maçında Beşiktaş'ta iyi başlangıç yaptı. Diğer tarafta Antalyaspor'da Emre Belözoğlu'yla yeniden bir yola çıktı. Alex de yollarını ayırmıştı. Emre Belözoğlu'nu hocayı getirdiler takım başına. Onu da biraz takımda değişiklik yapmasını bekliyorum Antalya tarafında. Zaten açıkçası çok beğendiğim bir takım değil ama iç sahada en azından Alex'le beraberken de fena sonuçlar almamışlar. Zaten kazandıkları veya puan aldıkları birçok karşılaşma iç sahadaydı. Beşiktaş dediğin gibi Solskjaer ilk maçta inanılmaz performans. Bilbao maçı bu senenin gerçekten özel performanslarından bir tanesi ama bu performansı taçlandırmak adına ve taraftarlarını yine mutlu etmek adına bu maçta da yine o şekilde oynamaları lazım. Takım kondisyon anlamında biraz yorgun olabilir. Bilbao maçında belki Bilbao çok top oynamadı gibi gözüküyor ama Beşiktaş çok iyi alanları atmıştı. Biraz kondisyon anlamında iyi Beşiktaş bekliyorum. Beşiktaş'ın bu maçta kazanmak için 2 gol atması gerekiyor bence. Bir golle çok kazanabileceklerini ben düşünmüyorum. Beşiktaş takım 1.5 üstünü ben değerlendirdim. Bunda 1.60 bir oranı var Türkiye'de. İsteyen arkadaşlarımız da deplasman 1.5 üstünü değerlendirebilir.
Evet, burada Beşiktaş'ın gollerine güveniyoruz. Deplasman 1.5 üst tercihini güzel bir orandan kombinemize aldık. Bir diğer karşılaşmamız Hoffenheim Eintracht Frankfurt mücadelesi. Formda bir Frankfurt var. Nasıl bir maç bizi bekliyor sence Baryo?
Evet, Frankfurt takımını son zamanlarda takip ettiğimiz bir takım. Forvetlerine Manchester City'ye gönderdiler Omar Marmoush'u. Çok iyi bir oyuncularını kaybettiler ama yine son dönemlerde iyi futbol oynadıklarını söyleyelim. Hafta içi de kazandılar 2-0'la. Geçtiğimiz haftada Dortmund'u 2-0'la mağlup etmişti. Onlar da üst sıralarda şampiyonluk yarışında olmasa bile ikinci lig adına yarışmayı sürdürüyorlar. Hoffenheim takımı çok fazla pozisyon veren takım, maçları çok pozisyonları geçiyor. Özellikle kendi sahasında oynadığı maçlarda çok fazla tempoyu da arttıran bir takım. Tottenham'a 3-2 hafta içi mağlup oldular ama çok fazla pozisyona girdiler. Yani kalesinde de çok fazla pozisyon vermişti. Tabii Tottenham maçı Tottenham öne geçtikten sonra biraz daha çekildiğini de söyleyelim. Frankfurt tam bir kontratak takımı. Hoffenheim önde oynarken Frankfurt'un pozisyonları değerlendireceğini düşünüyorum. Hoffenheim de boş durmayacaktır. Onlardan da bir gol beklediğim için en az bu maçta 2.5 üstü benim tercihim oldu. İsteyen arkadaşlarımız da maç gene 2.5 üstünü değerlendirebilirler. Alternatif tercihim ise Frankfurt takım 1.5 üstü üstünde arkadaşlar değerlendirebilirler.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz burada. Ana tercihimiz 2.5 üst tercih oldu dostlar. Buradan Süper Lig maçına gideceğiz. Fenerbahçe Göztepe'yi ağırlayacak. Avrupa'da aradığını bulamayan bir Fenerbahçe var. Lyon'la berabere kaldılar. Galibiyeti çok istiyorduk ama alamadık. Süper Lig'de de bu maç çok çok önemli. Belki de Fenerbahçe'nin bu ligde en zor karşılaşacağı karşılaşmalardan birisi diyebiliriz. İyi bir Göztepe var. Nasıl bir maç izleriz sence Baryo?
Fenerbahçe hafta içi Lyon'la tabii çok hani pozisyona giremedi. Çok fazla pozisyon da verdiğini söyleyemeyiz Lyon takımına. İkinci yarı sadece son 15-20 dakika biraz Fenerbahçe geri çekilme yaşamıştı. Hafta içi maç oynadı Fenerbahçe. Bu maç oynanacak ve Perşembe günü tekrardan bir Midtjylland deplasmanına gidecek Fenerbahçe. Yani takımın yorgunluk seviyesi de son dönemde biraz da artmış olarak gözüküyor ki Lyon maçı hem maç anlamında hem yani önemli maç anlamında. Geçtiğimiz hafta 1-0'la kazanmış. Geçtiğimiz haftaki Antalya maçında Romulo forvetleri cezalıydı bu maçta. Sahada olacak Göztepe'nin önemli oyuncularından bir tanesi. Bir önceki haftada Kasımpaşa'yı yenmişlerdi. Genel olarak deplasman karnesine baktığımız zaman Göztepe çok hani iyi bir deplasman takımı diyemeyiz. Ancak ben büyük maçlarda hani deplasman karnesinden ziyade işte Göztepe'nin oynadığı büyük maçlarda aldığı skorlara veya oynadığı oyunlara biraz bakmamız lazım ki birkaç hafta önce Galatasaray'a karşı da iyi bir futbolla oynamışlardı. O maç 2-1 Galatasaray'ın galibiyetiyle bitmişti. Beşiktaş'ı deplasmanda yendiler.
Trabzon'u mağlup ettiler. Fenerbahçe'ye karşı da ligin ilk haftalarında berabere kaldıklarında söyleyelim. Çok istekli, arzulu bir takım, fiziksel anlamda da işte Galatasaray olsun, Beşiktaş olsun büyük takımlara kafa tutabilen bir takım olduğunu söyleyelim Göztepe'nin. Fenerbahçe bu maçta yani biraz zorlanabileceğini ben düşünüyorum. Göztepe'nin gol atacağını düşünüyorum. Fenerbahçe zaten şampiyonluk yarışını devam ettirmek adına da bu maçı kazanmak isteyecek gol var. Güzel bir seçenek. Yine yüksek oran açmışlar biraz. Ben de karşı gol varı değerlendirdim. İsteyen arkadaşlarımız da bunu değerlendirebilirler. Yorumlar kısmında da arkadaşlarımızın skor tahminlerini bekliyoruz.
Evet, skor tahminleri yapmayı unutmayalım dostlar. Herkes maçın kimin kazanacağını, nasıl biteceğini yazarsa arasından doğru skoru bilenlere Telegram özel grubumuzda bir hafta boyunca ağırlayacağız. Evet, bir sonraki maçımız Fulham Manchester United maçı. Gerçekten bu sene bir ileri iki geri giden bir Manchester United var. Bu maçta <laughs> şansları nedir sence?
Manchester'ı bu sene ne zaman karşıma alsam ben hep yanılttı. Çok sürpriz galibiyetler aldılar. Bu hafta içi de tabii Rangers'a karşı önemli maç oynadılar. 2-1'le son dakikalarda attığı golle kazandı. Manchester ki son 87'de falan gol yemişti. 90 artıda attı Manchester. O da UEFA'da puan anlamında önemliydi. Fulham takımı iç sahada iyi bir takım. Çok uzun zamandır kaybetmeyen bir takım. Yani az kaybeden bir takım. Biraz sürpriz olmuştu. Manchester çok önemli maçlardan önemli puanlar çıkardı. Kazanması gereken aslında veya puan alması gereken birçok karşılaşmadan da puan alamadı. Şimdi bir tarafta Fulham daha derli toplu bir takım olduğunu söyleyelim. Evet, kalite anlamında Manchester daha isimli oyunculara sahip ama Fulham takımı da çok iyi bir takım. Özellikle hücumda ve orta sahada çok tecrübeli ve yetenekli oyunculara sahipler. İç sahada da tempoyu arttırabilen bir takım olduğunu söyleyelim. Manchester'ın da artık bir yerde bir kazanma alışkanlığı elde etmesi lazım. Yine geçtiğimiz hafta kendi sahasında Brighton'a yenildi ki Brighton tam bir sistem takımıydı. Hatta videoda da deplasman 1.5 üstü Brighton'ı önermiştik. Fulham da aynı o tarz bir takım. O yüzden Manchester'ın bu maçta mutlaka hücum anlamında daha iyi olması lazım. Fulham'ın da zaten ben gol atacağını düşünüyorum. Ya hatta ilk golü Fulham'dan bekliyorum. Sonra Manchester atabilir. Bu maçta da benim tercihim karşı gol var oldu. İki takım da birbirine gol atmasını bekliyorum. İlk yarı üzerinde Fulham'ın 1-0 önde kapatacağını düşünüyorum. İkinci yarı Manchester bence bir gol atacaktır ve skor anlamında bu maçtan 1-1'lik bir beraberlik bekliyorum.
Evet, bu karşılaşmadaki ana tercihimiz, sürpriz skorları da aldık ama ana tercihimiz KG var oldu. Hemfikirsek bol şanslar dostlar. Son maçımız Fransa Lig 1'den Nice Marsilya mücadelesi. Burada hangi tercihlerini çıkardım Barrio?
Marsilya tarafı yani şampiyonluk yarışında tam diyemeyiz. 9 puanlık bir fark var ama iyi futbol oynadıklarını söyleyelim. Nice takımı hafta içi Elfsborg'a karşı 1-0 mağlup oldu. Onlar için zaten çok önemli değil. Çok fazla bir umutları yoktu. Marsilya tarafı geçtiğimiz hafta Strasbourg'la kendi sahasında 1-1 berabere kaldı ki o maçta inanılmaz gol pozisyonları da kaçırmışlardı. Ben izlemiştim maçı. Ama deplasmanlarda oynadığı futbol aslında deplasman maçlarına daha uygun ki deplasmanda sürekli kazanırken 2 gol 3 gol çıkabiliyorlar. Çünkü ilk gol attıktan sonra rakipler üstüne geliyor. Marsilya'nın zaten hücum anlamında çok etkili silahları var. O da Forvet'e Frank Marsilya'nın forvetine almışlardı ama yine kanat oyuncuları ve orta sahada çok yetenekli oyuncular olduğunu söyleyelim. Nice takımı da iç sahada bu sene çok gollü karşılaşmalar oynuyor ki hep sistem takımlarına karşı, Fransa Ligi'nde biraz daha kalbur üstü takımlara karşı da sürekli keyifli maçlar oynadılar. Monaco maçı olsun, Lille maçı olsun, Strasbourg olsun, Rennes maçı olsun ve önceki maçlarda işte Toulouse maçı vesaire ilk haftalarda böyle sistem takımlarına karşı defansif anlamda zorlanan bir Nice takımı var. Marsilya'da deplasmanda gol yiyebilen bir takım. Bu maçta da benim tercihim karşılıklı gol var oldu. İsteyen arkadaşlarımız bu maçın karşılıklı gol varını değerlendirebilirler.
Evet, kombinemize KG var olarak girdi bu maçta arkadaşlar. Ama lütfen 5 maçı kombine yapmayın. Hepsini ayrı ayrı inceledik. Sizler bu maçları canlıdan takip edip alt baremde oran verirse değerlendirmeniz daha da mantıklı olacaktır. Yani 5 maçın 4'ü bile vermeyip biri verse bile o bir maç size çok güzel kazançlar sağlatabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Emeğine sağlık Baryo.
Teşekkürler. Keşkön'ü dinleyen arkadaşlarımıza da teşekkürler. Hala dinleyip de beğeni atmayan arkadaşlarımızdan da videoya beğenileri bekliyoruz. Hafta içi yine Şampiyonlar Ligi ve UEFA videoları gelecek. 5 tane maçın analizini yaptık. Shortlar veya topluluk kısmında da günün teklisini veya ikilisini de arkadaşlarımız bulabilirler. 5 tane maçın analizini yaptık diye beşli kombine vermiyoruz arkadaşlar. Hani istediğiniz maçı değerlendirebilirsiniz. Risklere göre söylüyoruz. Skor anlamında beklediğimiz maçlar oluyor. Onu da söyleyelim. Hani bir maçın bir golünden gelmiyor. Adam yorumlarda bütün videoyu yok sayıyor. Bu tarz şeylere çok hoş görmek mümkün de değil arkadaşlar. O yüzden biraz da emeğe saygı diyoruz. Birçok karşılaşmayı değerlendiriyoruz burada. Hepsi gelmeyebilir ancak güzel bir istatistikle devam ediyoruz. Bazen videolarımız full çekiyor, bazen bir golden olmuyor, bazen bir maçtan olmuyor. Ama genel olarak iyi ilerlediğimizi söyleyelim. Sizlerin de destekleri bu konuda önemli. Güzel maçlar, keyifli maçlar. Hepimize bol şanslar diliyorum.
Evet, hepimize bol şanslar dostlar. Hafta içinde de videolarımız devam edecek. Bilginiz olsun. Takipte kalın, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu maçların günün öne çıkan teklisi, ikilisi tercihleri maçlar başlamadan birkaç saat önce paylaşılıyor. Oradaki başarı oranımız çok çok daha iyi dostlar. Yeni bir yayında görüşmek üzere dostlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.